Anadolu Üniversitesi Coğrafi Bilgi Sistemleri Uygulamaları iki, Ünite üç. Sıra sizde bir. Anadolu Üniversitesi C B S Uygulamaları Ünite üç, Projeksiyon Dönüşüm, Türkiye Geo klasörü içerisindeki Türkiye İl Merkez tablosunu MapInfo'da açarak projeksiyon tipi Longitude Latitude, projeksiyon elemanı ise Longitude Latitude W G S seksen dört, E P S G kırk üç yirmi altı olarak projeksiyon dönüşümünü yapınız. Sıra sizde bir yanıtı. Anadolu Üniversitesi C B S Uygulamaları Ünite üç, Projeksiyon Dönüşümü, Türkiye Geo klasörü içerisindeki Türkiye İl Merkez Tab dosyasını dosya aç yoluyla açınız. Dosyanın projeksiyon sistemini değiştirmek için Dosya, Farklı Kaydet, Projeksiyon seçeneğini tıklayarak projeksiyon penceresini açınız. Projeksiyon seç penceresindeki projeksiyon tipi kısmından Longitude Latitude, projeksiyon elemanları kısmından ise Longitude Latitude W G S seksen dört E P S G kırk üç yirmi altı seçip Tamam butonuna tıklayınız. Projeksiyon sistemini tamamladıktan sonra Projeksiyon sistemini tamamladıktan sonra Kaydet butonu ile istediğiniz tablo ismiyle kaydediniz.